Arkadaşlar bu oyunun ikinci bölümü bugün de geldi. Siz yokken ben öyle bir geliştim ki binlik bir sırt çantası aldım. Bakın arkadaşlar. 10 10 10 10 10 alan bir tane. Alan bir tane petrol alıcım var. Bir de arkadaşlar kocaman bir roket aldım. Bunlar bunun sayesinde. Bir de bir iki adaya daha gittim.
O gollerin çoğunu da ceza sahası
Yani kamera dışında çok fazla geliştim.
kenara koydu.
Bunu yanlışlıkla açıyorum hep ya. Nereden açıyorum?
Performansını gördüğümde bir maçı herhangi bir maç Yunus Akgün sahasında bitiren bir Galatasaray takımını düşündüğümde bugün Sara 11'de oynasa bile ben çekinemezdim.
Heh.
Bence oyunu da kaleci
Bir tane daha pet niye almıyorsun diye sorabilirsiniz. Bunun birisi için 500 elmas lazım. Evet, yanlış duymadınız. 500 elmas. O yüzden 500 elmas yapmaya çalışıyorum.
Bazı şüphelerim vardı demiştim. Bu 40 dakika olmasına rağmen iyi bir mücadele etmiş olması Galatasaray 2-0 3-0 önde olduğu, skor aldığı bir maçta oynadığı Galatasaray'ın
Direkt yüklüyorum. Niye sırtladığımı sormayın.
bu 1-0 geride kaldığı fiziksel temaslarda
Neyse. Oy, ben seninkini çalacağım.
kazanmak için her zamankinden daha fazla çaba sarf etmek zorunda kaldığı bir periyotta sadece bu ikili mücadele etmiş olması benim şüphelerimi devam ettiriyor. Ben Sara yorumumu öyle noktalayayım.
Tam bak bunu aldım arkadaşlar.
Peki Sara'dan Sarı.
Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Bunu almadım.
Beraber
Bunu almıştım.
bir oyuncudan her şey beklenir.
Bunu almadım. Oy, kocaman roketli biri gidiyor. Bizim roketimizden 1000 kat daha iyi.
Sara
Acaba o roketi almamız için
ama ön tarafta asist, gol katkısı sağladığında işin bu tarafına da çok bakmaz.
şu bende olmayan.
Yani Sara'dan bir Torreira performansı, top rakipteyken
50.000 para gelir ya.
yapsını beklersek biz Sara
Rahat gelir 50.000.
O kadar değil ama Şampiyonlar Ligi'nde özellikle biraz daha fazla defansif aksiyonlarda da olması, yani bugün sadece 40 dakika oynadı.
Ha, yürü. Aslında çok çok pahalı değilmiş ya. Barış bak bunu alacağım.
Nasıl bir performansı göreceğiz daha, çünkü Okan Hoca'nın ne dedi önce?
50.000 parayla. 50.000 parayla bunu mu alayım yok bunu mu?
2-3 gün bizle antrenmana çıktı.
Bunu mu? Bunu mu?
Hatta şöyle bir cümle kullandı.
Bunu mu? Bunu mu?
Bugün ben kendisine oyun tarzımızla ilgili bir sunum yaptım.
Dur bakayım.
Yani biz ne oynuyoruz, senden ne bekliyoruz, Nedeni yapmayı istiyoruz vesaire vesaire.
Şu bende mi?
Bence bunu almaya hiç gerek yok.
O yüzden bugün 11 başlanıyor. O da önümüzdeki maçta
Direkt yani 100.000 yapıp bunu
Evet.
Belki WhatsApp gruplarında
alayım.
Evet.
daha net fikirler olabilir.
Bu da var. Bu da var.
Ha çünkü 10 numarada oynayan oyuncu Sara Şampiyonlar Ligi'nde zafiyet yaratır mı diye örneğin bir soru işareti var aklımda.
Bu da en sonu. Tamam, ben bunu alacağım o zaman. Bu. Çünkü arkadaşlar tam 20.000 yakıt toplayacağım. Belki 200.000 de gelebilir. Belki 100.000 gelir. Bilmiyorum. Ama bayağı iyi bir para geleceği garanti.
4, 3,
Yani bir veya iki para gelmesini hiç beklemiyorum. Gelirse de aşırı eğleneceğim.
Sara Torreira Mertens orta sahasının sıkıntı yarattığını düşünüyorum.
Hop şu yakıtı da topla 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 topla.
Beklersin sıkıntı yaratabilir ama
Koy şunu.
Kullanabilecek. Demek ki en iyi oyuncu oydu.
Keşke şuraya da ışınlanan bir tuş yapsalardı ya.
Olarak ben bugün Sara'nın sahanın içinde böyle riskli
Hop topla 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 topla.
Oynama orta seviyesinde Galatasaray avantajı
Erkan çok doğru. Mehmet abi Türkiye'nin çok başka
Para gittiği zaman çalışmaya devam.
8.000.
Yoğun bir sezon bizi bekliyor. Bugün itibariyle gördük ki çok çekişmeli bir sezon olacak. Çünkü Galatasaray biliyorsun geçen sene istatistiklere 6-8 iç sahada mağlubiyet yüzü görmedi Fenerbahçe maçına kadar.
Niye?
Fenerbahçe'ye Orada da üstün Galatasaray mağlubiyet serisi istatistikleri.
Ha.
Ama bu sezon gördük ki 60 70 beraber Hatırlatayım Fenerbahçe
Muhteşem ikili, ikili, iyi ki varsınız. Galatasaray'ın erken
Kim gidiyor?
fenomen. Sen de onu mu görüyorsun? Bir akort bozukluğu
Kim?
bir akort bozukluğu yaşayacak mı?
Kim gidiyor ya?
Birinci alarm
Param yok. Oha, bir sürü binecek yeri var. Adam uçarken ben buna binsem, adamın ödüllerini de toplasam.
Evet. Olur mu ki? Dene bakalım.
Olur bence ya. Bence olur arkadaşlar. Adamın gittiği yerlerde ben de gidebilirim. Benim yerim burası. Adamın tam yanındayım ha. Adamı görebilirim. Ha, sırt çantası o. Adam beni atabiliyor yolcu koltuğundan. Ama ben merdivende de gidebilirim. Merdivene takılıyoruz zaten. Çok mantıklı ha. Gerçekten çok mantıklı. Aa. Bunu hemen yapmalıyım. Hep adamın gözüm adamın yüzünde olacak hem. Hep. Hop hop hop. Arkadaşlar başka bir serverdaydım videoyu başlamadan önce. Serverda sadece ben ve bir kişi vardı. O da AFK'ydı. Ben de server değiştirdim. Burada bir sürü kişi var. Yani çok kişi var diyemeyiz ama. 10.000 yaptım. Benim amacım 20.000 yapmak olduğu için daha var.
Cem Öztürk, Kerem Aktürkoğlu'nun gündeminde
Mı ben mi gırtladım mı? Ben mi çağırdım? Ben müzik yapıyorum. Siz geldiniz.
antipatik geliyor. Kulüpten kimse söylemiyor diyor ama acaba bu kesin Süper Kupa maçının devre arasında soyunma odasında
Arkadaşlar adamınkine binersem adam benden 1000 kat daha yukarıya çıkacağını biliyorum. Böyle atlaya atlaya tüm şeyleri alacağım. Düşünsenize adam en son adaya gidiyor. Adam sayesinde giderdik ama o zaman da hile olurdu ya. Aa, bu adam başka bir turda da görmüştüm.
geçmiş ama Kerem'in açıklamasına göre, Kerem Aktürkoğlu'nun açıklamasına göre vesaire vesaire. Yani Kerem biliyorsun hep en çok geçen sene tartışılan oyuncu performansında Kerem Aktürkoğlu oyunculardan biri diyelim.
Kim bilir buna
Ve tabii bu tartışmayı biraz daha alevlendirdi ve bugün ilk 11'de değildi. Sence bu ilk 11'de olma kararı soyunma odasında yaşanmışsa o mu yoksa sahadaki performans mı?
Kim bilir buna kaç bin benzin var.
Ne dersin?
Öf ya, bu turda olan adam AFK ya. Bu adam AFK ya.
Yani. Ee,
Ben tur değiştiriyorum abi.
nasıl tur değişti?
Server yani.
Allah'ım inşallah bunun gibi veya bundan daha yüksek ve daha yüksek çıkacak biri gelsin. Ama AFK olmasın. Ve uçma zamanı ve inşallah yanında doğrum. Şimdi geliyor. Ah be, öyle bir adam var sanırım. Öyle bir adam bu sayılır bence. Bence öyle bir adam o sayılır. Ve şansıma tam yanındayım yine. İnşallah AFK değildir o adam. Adam az önce oyundan mı çıktı, bana mı öyle geldi? Ha, adam bu. Adamın elindeki benimkimin aynısı. Adamın elindeki benimkinin aynısı. Adam benimkini kullanıyor ya. Babiş, adam benden daha iyi bir roket sahip. Çantası benimle aynı. Elindeki toplayıcı da aynı. Ah.
Hadi yap ki 20 bin.
20. Adamın gözetimin altında da olması lazım. Come on guys diyor.
Come on guys.
Aa, 35 bin yapmış. Binelim diyor.
Hadi bin sen de. Hadi bin.
Ben bindim.
8, 7, 6, 5,
Adam iyi kalpli ya.
Bakalım sen bir şey kazanacaksın mı ama?
Diğerlerini de götür. Kazanırım. Bak uçabiliyorum. Adam çok iyi kalpli. Çok teşekkür ederim. Adam çok iyi kalpli ya.
Ne kadar benzini var görebiliyor musun? Görünmüyor.
Yok, görünmüyor ama 35 bin benzin koymuştum.
Vay.
Aa, yanlışlıkla zıplama tuşuna bastım. Şaka. Bassaydım.
Bakalım sen bir şey kazanacaksın mı? Daha bir şey kazanmayacaksın gibi değil mi?
Hayır. Hayır, sandıkları toplayacağım.
Ha, doğru. <laughs>